Ah çocuğum.
Ay anne iyi ki getirdim vallahi su soğumuştu ha, sağ ol.
O değil de. Bana bak. Bir şey konuşacağım seninle. Bana bak. Nesi var bunun? Ha, böyle acayip acayip müzikler dinleyip duruyor.
Ay anne bütün erkekler aynı. Ya bütün dünya Boney M dinliyor, Abba dinliyor, rock'n'roll dinliyor.
Yavaş çocuk, yavaş.
Bunlar hala yerli müzik. Arabesk marabesk.
Aşık falan mı oldu bu?
Ay bravo anne ya.
Kimmiş bu kız?
Benim okuldan bir arkadaşım vardı ya. Hani cadde üzerinde oturuyor. Gülden. Bildin mi?
Havalı böyle esmer.
Evet. Hani kaptanın kızı.
Ha.
Bildin mi?
Ha. E sen de aynı sınıfta değil miydi o kız?
Ay evet ama kaldı o. Bitiremedi.
Ha. Sen bir iyice hatırlayamadın. Bir çağır bakayım sen o kızı bir. Bir gelsin bir hatırlayayım ben bir bakayım bir. Benim çocuğumu böyle deli divane eden. Kimmiş?
Çağırayım mı?
Göreyim bakayım. Çağır çağır. Gelsin bakayım. Gelsin o.
İçimde yaşıyordum aşkını. Belki sokaktan geçer de görürüm diye sürekli onu bekliyordum. Gülden'den başka bir şey düşünemiyordum ki o zamanlar.
Selamlar. Abi ne haber?
Oo, sol açık Nevzat. Sen gelir miydin pastaneye be?
Abicim ne yapalım? Artık kahvehaneleri tarıyorlar. Ben de gitmeyeceğim artık kahveye.
Ya kahveye gitmeyeceksin de pastaneye mi geleceksin? Sosyete mi oldun sen be ya? De yoksam kapitalizm oldun.
Ergün ne haber?
İyidir Ahmet. Hayırdır?
Kız Nazlı'yla beraber bizim eve girdi.
Hangi kız?
Kaç tane kız var oğlum? Gülden işte.
Ne yapıyor sizin evde?
Ne bileyim ne yapıyorlar ama girdiler. Tarağın var mı?
Ya kuaför dükkanı mı abicim burası? Al şu tarağı. Kasetçi burası kardeşim.
Az yukarı. Eyvallah.
Ee, bana bak sen eve mi gideceksin şimdi?
Herhalde oğlum. Kendi evim değil mi? İstediğim zaman girerim. Hem bakarsın bir tanışma ortamı falan olur.
Doğru ya. Oğlum her gün okul çıkışı kızın peşindesin. Orada ters düz etmesin seni.
Yok be oğlum. O da bana karşı boş değil bence. Yoksa önümden ağır ağır yürümezdi.
Doğru tabii. Kız sen peşindesin diye dünya yüz metre rekorunu kıracak değildi herhalde.
Bunun da integralini alınca sonuç bu çıkıyor işte.
Aa, Nazlı ya, nasıl hatırlıyorsun hala bunları?
Gördün mü? Ay ne bileyim hatırlıyorum işte. Babam üniversiteye girmeme izin verseydi bu yıl birinci sınıfta olacaktım.
Hmm, vallahi ben ne yapıp edip gireceğim üniversiteye. Yani evlenecek halim yok ya bu yaşta. Asla evlenmeyeceğim.
Aa hiç mi evlenmeyeceksin?
Yok vallahi istemiyorum Nazlı. Hatta üzerime böyle evlenmek istemiyorum diye bir tabela filan asmayı düşünüyorum.
Aa niye?
Peşimdekilerden kurtulmak için tabii ki.
Ay peşinde kimler var?
Ay boş ver ya.
Ay anlatsana, anlat ne olur ya.
Ay bir çocuk var. Okuldan her çıkışımda peşime takılıyor. Eve kadar takip ediyor. Çok sapık bir şey.
Ay adı neymiş?
Ay adını mı soracağım Nazlı Allah aşkına? Zaten sapık gibi takip ediyor diyorum. Eve gelecek peşimden neredeyse. Bilmiyorum tabii ki.
Ay Gülden tipi nasıl? Tipi?
Hiç tipim değil böyle bir... Ay nasıl anlatayım böyle çok fena Nazlı.
Abi.
Evet, <laughs> abin. Aa, aa, misafirin mi var?
Evet abi ders çalışıyoruz. Arkadaşım benim e, Gülden. Lise üçte okuyor şimdi.
Biliyorum. Ee, e, yani görmüş olabilirim. Gö- görmüştüm galiba, evet. E, ben ben Ahmet.
Gülden.
Çok memnun oldum.
Hı hı. Ben de.
Ee, he?
Abi otursana. Otur.
Değil mi? Evet.
Abi.
Buraya. Aha. <laughs> Felsefe. En sevdiğim ve en e, e, başarılı olduğum derstir. Nazlı da bilir. E, tüme varım, genelden çıkarım. Mesela az önce memnun olmanıza ben memnun oldum. Neden? E, fe- felsefe kurgusuna göre aslında memnun olmanıza memnun oldum. Yani demek istediğim ne kadar memnun olsanız e, şeydir, azdır. Evet.
Aa, ne ara geldin sen ayol? <laughs> Bitti mi dersiniz? Hı hı.
Bitti anne bitti.
Ay hadi bakalım. E tamam o zaman ben de açık oturayım konuşalım biraz. Değil mi?
Aa, kurabiye mi yaptın anneciğim?
Al çocuğum.
Sağ ol.
Annemin kurabiyeleri çok destansıdır. Yani e, Kutadgu Bilig destanı bir, <laughs> annemin kurabiye destanı <laughs> o kadar yani. <laughs>
E, tamam hadi sen bunu al. Güzelce git içeride ye, kendine de çay koy.
Ben iyiyim böyle.
Bizim yok konuşacaklarımız var bizim. Hadi anneciğim hadi hadi içeri hadi. Hadi bakalım hadi. Ay.
Ben o zaman...
Oh sıcak sıcak. Ha, çay da koy kendine.